Hadi fakir kalk, uzanma, daha bir sürü yolumuz var ya.
Ya öldüm yorgunluktan, bırak azıcık uyuyayım ya.
Baksana Pofuduk gidiyor. Pofuduk.
Efendim abi.
Bekle gözünü seveyim, baksana fakir bayılmak üzere.
Abi çok yavaşsınız ya, ben piştim burada ama.
He, atın üstüne hem biniyorsun hem de çok yavaşsınız diyorsun. Şuna bak. İn bakayım atın üstüne, biraz da ben bineceğim.
Ah, gidemezsin ki.
Ya ip bağlamış bir de.
Gittim. <laughs>
Pofuduk ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim, bırak şunu. İyi al ya, at da senin olsun, şey de senin olsun.
Gidemem.
Fakir al şunu. Hadi fakir gidelim, yürü yürü.
He. Ya ben biraz at süreyim ya. Sabahtan beri o sürüyor, ben süreceğim.
Of al ya, şu özel sudan iç.
Ben kaşır.
Al şu sudan iç, sudan.
Oh, vallahi iyi geldi ha. Hadi gidelim.
İyi hadi bakayım, yürüyün gidelim. Vallahi bu gidişte var ya köy falan bulamayacağız yoksa arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi köy bulmamız lazım. Hava çok sıcak. Vallahi çok ısındı havalar ya. Keşke çöle gelmeseydik.
Aa, buldum, buldum.
Buldun mu?
Ne buldun?
Evet evet.
Aa vallahi bulmuş. Oh be, sonunda kurtulduk fakir. Hadi köpeği de getir.
Koşun.
Koş köpek. Ah, ip koptu.
Ya fakir ya, bir köpeği getiremedin ha.
Tamam ya, hadi gidelim, getirdim.
Hii, bu ne?
Ne oldu Pofuduk?
Abi burada bir şeyler var.
Nereye?
Ne var orada bakayım bir?
Ne var?
Yo, su var burada.
Bu ne?
Pofuduk galiba arkadaşlar sera görüyor. İlk defa su gördü. <laughs> Yürü Pofuduk yürü gel.
<laughs>
O nasıl ya?
Oh be, vallahi kurtulduk fakir bugün. Aa orada bir tane köylü var. Gel gel şundan yardım isteyelim hemen.
Aha. Lan köylü, arkana bak. El, uuu, ver bakayım o elindekini.
Siz kimsiniz lan?
Aa bir dakika, niye ağlıyorsun sen lan? Selamünaleyküm.
Ee, ailemi kaybettim, gidin buradan. Ee,
Aileni kayıp mı ettin?
Aileni mi kaybetti?
ee.
O eşya mı bunlar?
Dur dur, ne oldu ya?
Nasıl kaybettin?
Burada çok kötü bir tsunami geldi. Bütün ailemi götürdü. Tek köylü ben kaldım.
Tsunami mi? Ne tsunamisi lan?
Tsunami mi?
Saçmalama. Çölde tsunami mi olur ya? <laughs>
Şu evin halini görmüyor musun ya? Bu evlerin halini.
Aa bu evler niye böyle olmuş?
Ee, ben gidiyorum.
Abi
Siz buradan kaçın.
Efendim Pofuduk?
Burada kalınmaz. Gidin gidin buradan. Kaçın.
Aa manyağa bak, gidin falan diyor. Dur ya Pofuduk, ne oldu?
bunlar yalan söylüyor. Tsunami nasıl olsun burada?
Gerçekten burada tsunami nasıl olsun ya fakir?
Ha.
Adam niye öyle şeyler söyledi bize?
Bence adam delirmiş, kafayı yemiş, bu köy bize kaldı.
Bence de, baksana köyde kimse yok. Vallahi burada var ya bir ömür yaşarım ama. Yok ya yaşamam, bir sürü evimiz var bizim. Niye burada yaşayayım ki?
Hayır! Köpüş! Köpüş!
Ne oldu, ne oldu?
Aa, köpüşü dedi.
Çık!
Hayır.
Çık çık!
Ya fakir ne yaptın ya? Köpeği suya mı soktun gerçekten?
Kır şurayı!
Hemen dur.
Kır şurayı, çık çık!
Crafting table yapayım. Kazma falan yapmam lazım.
Aa, pofuduk da gitti.
Pofuduk. Ya of ya, illa kazma yapacağım ha. Tamam bekleyin durun.
Sen
Bekle pofuduk.
Şöyle.
elime.
Hemen arkadaşlar bir tane crafting table.
Dur dur. Ha, çık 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 çık.
Hah.
Köpüş sen de.
Tamam.
Gel köpüş.
Yaptım yaptım, kazma yaptım, çekil.
Çıktık çıktık.
Gerek kalmadı. Sen yapana kadar ooo.
Oh be.
Ah be, atamadı seni.
Ya yine de hızlı yapmıştım. Yine de yaranamıyorum. Şu suyu da ben içeyim.
Ah.
Atım yok.
Oh be. Neyse o zaman.
Aa atını ben...
Herkes bir tane ev bulsun. Bugünü burada geçirelim. Yapacak bir şey yok çünkü. Baksanıza, ama tsunami falan diyorlar.
Bu ev benim.
Ne alaka ya?
Benim...
Ben şu evime gireyim.
Abi burası bir şey okyanusa çıkıyor.
Ya saçmalama pofuduk, ne okyanusu?
Abi bak gel.
Ben gidiyorum uyumaya vallahi. Bataklık orası, bataklık, bir şey olmaz.
Ben uyuyamam ama korkayım.
Uf, yoruldum zaten. Arkadaşlar ben gidip biraz dinleneceğim.
Abi.
Fakir nerede uyuyor ya? Sesi geliyor ama. Bakalım bir.
Ana burada uyuyor.
Bakayım.
<laughs>
Hemen kendine ev bulmuş. Neyse ben de burada biraz uyuyacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki saat dinlenmem lazım.
Ana bunlar uyumuşlar. Neyse kapıyı kapatayım.
O fakir, sen de mi uyandın?
Ha. Lan sen ne arıyorsun benim evimde?
Ay ay, of, her yerim ağrıyor yemin ederim ya. Lan! Oha, bu ne böyle? Oha arkadaşlar şuna bakın, her yer elmas olmuş. <gasps> O ne lan öyle?
Ha?
Allah, tsunami geliyor.
Kaç, kaç, kaç.
Allah, kaç. Oha.
Kaç, kaç.
Ah, Pofuduk kaç, pofuduk kaç. Vallahi geliyor.
Kaç abi.
Allah, fakir koşman lazım fakir.
Kaç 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 kaç. Hayır ipim koptu. Köpüş gel buraya. Aa ip nerede?
Boş ver köpüşü.
Aa, görüşürüz köpek adam.
Arkadaşlar şuna bakın, tsunami geliyor gerçekten. Allah, ne yapacağız lan biz şimdi?
Abi koş.
Allah, kaç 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 kaç.
Ev yapmalıyız, ev yapmalıyız.
Allah, aşağı atlayacağım. Allah. Ev yapmalıyız. Bende blok var var bende blok var. Allah. Tsunami nerede? Durun bakayım bir.
Aa köpek adam geri geliyor. Ben gittikçe.
Tsunami durdu galiba, bakayım bir. Aa yok, geliyor herhalde, bakayım bir. Aa geliyor. Gördüm gördüm, geliyor. Vallahi geliyor.
Anne nerede?
Kaçın, tsunami geliyor.
Aa bindim ata kaçıyorum.
Hayır, atımı ver. Abi arkada kaldım.
Allah, Pofuduk arkada kaldı.
Tamam tamam al atı ya, koş koş.
Pofuduk sen atla gel. Arkadaşlar bizim acilen saklanmamız gerekiyor. Şuna bakın, tsunami peşimizde. Etraf her yer elmas olmuş. Elmastan göl mü olur la? Bu ne böyle? Şuna baksanıza arkadaşlar. Allah. Aa, tavuklar can çekişiyor burada. Kaçın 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 tavuklar. Çok yoruldum ya. Geliyor mu hala? Oha geliyor.
Evet evet.
Hemen ev yapmamız lazım. Fakir al şunları. Allah.
Aldım.
Abi bana da ver.
Tamam dur dur dur. Hemen hızlıca kapatmamız lazım üstünü.
Abi yaklaştı.
Tamam yapacağız yapacağız yapacağız. Allah, kapat üstünü. İçine girin, içine girin. Atı bırak Pofuduk.
Abi şu.
Blok bitti.
Tamam bende var. Çekil çekil çekil, kapattım.
Kapı.
İçine gir, içine gir, içine gir.
Köpek senin de gelmen lazım.
İçine girin çabuk fakir.
Dur köpek gel buraya.
Hadi.
Hadi fakir gir gir.
Köpek.
Fakir içeriye gir.
Hadi hadi.
Bu köpeği almam lazım.
Tsunami geliyor.
Hah, hah, aldım.
Tamam.
Kapat.
Ee, şurayı kapatacağız. İki tane blok lazım. Şunu kıralım hemen şuradan. Onu da koy fakir.
Tamam. Hop.
Anne.
Ay.
Tsunami geliyor mu bakayım? Aa geliyor. Vallahi geliyor. Ne yapacağız burada?
Abi kapat.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı
Kapatsana manyak mısın ya?
Kocaman.
unutmayın. Hakkınızı da helal edin. Vallahi tsunami geliyor. Şuraya bakın ya.
Ben de bakayım anne.
Köşeden gözüküyor bak.
Abi öleceğiz.
İyi, köpüş de güvende. Tamam, kapattık, güzel oldu. Birazcık şurayı kıralım. Ne yapacağız burada şimdi? Maden falan yapalım bari.
Ben aşağı iniyorum, görüşürüz.
Öleceğiz.
Bunları kır. Pofuduk sakın korkma, tamam mı? Bize hiçbir şey olmayacak.
Abi korkuyorum.
Bakayım. Oo gelmek üzere fakir. Vallahi geliyor.
Manyak mısın?
Kapat şurayı. Oo, bir dakika oraya toprak koy.
Durun ya bir dakika bakacağım. Aa geliyor, taş koyacağım, taş var. Çekilin bakayım be, çekilin çekilin çekilin. Arkadaşlar tsunami gelmek üzere. Şuraya gelince kapatacağım. Geliyor. Kapattım.
Köpek ne yapıyor orada bu tarafa?
Allah. Arkadaşlar vallahi elmastan tsunami geldi. Adam doğru söylüyormuş. Keşke inansaydık fakir. Hep senin yüzünden ha.
Hayır senin yüzünden.
Abi.
Ne oldu pofuduk?
Ben korkumdan altıma yaptım.
Ay kokuyor zaten pofuduk ya. <laughs> Hep senin yüzünden.
Aha atın ölüyor. At ölüyor, dur dur.
At mı ölüyor?
Aha bak dinle dinle.
Aa, tsunami gelmiş gerçekten. Açsam mı acaba?
Dur bakayım şuradan.
Hayır! Fakir ne yaptın? Kapat.
Ölüyorum, ölüyorum.
Yukarı kırın, yukarı kırın.
Hayır. O yukarıda da vardır. Manyak mısın?
Kırdım.
Kurtulmamız lazım buradan. Çıkın.
Çıkın çıkın çıkın.
Ah, hep senin yüzünden, niye kırıyorsun onu?
Pofuduk çık. Allah! Pofuduk çık çık.
Aa at ölmemiş.
At al fakir.
Hadi görüşürüz.
Hayır fakir gidiyor at. Atı boş ver, gel buraya, öleceksin bak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her yer elmastan oldu. Bizim buradan kurtulmamız için helikoptere falan ihtiyacımız var artık.
Ne yaptın?
Aklıma bir şey geldi. Bayan doktoru arayalım.
Bayan doktoru mu arayalım? Fakir çekiyor mu orada telefon?
Dur bir, bir, birkaç blok daha ver.
Oo, birkaç blok mu? Dur atıyorum, tut. Ha, tutamıyor ki.
Dur gelip alıyorum. Verin siz bana on blok verin, on blok yukarı çıkarsam çeker.
İyi gel al. Arkadaşlar neyse, kendinize iyi bakın. Bizim acil yardıma ihtiyacımız var. Bayan doktora haber verin. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.